Ekonomi anlamda herhalde tüp fiyatlarından biraz vatandaş mağdur ama bu mağduriyeti hani bayiler değil de ülke bazında düşünmek lazım. Şimdi ekonomi yüzde yüz otuz, yüzde yüz yetmiş yükselmişken yani bu tüp fiyatlarının ve su fiyatlarının sabit kalması mümkün değildir. Tüp fiyatları da yani bayinin kendisinin bir yükseltip ve de indirmesi diye bir şey mevcut değildir, konusu mevcut değildir. Bunun tamamıyla işte E P D K'nın e, uyguladığı fiyat e, artış ve yüksek e, yükselişinden, indiriminden kaynaklanan durumlardır. E, satışlarımız gittikçe düşüyor. Bunun temel nedeni insanların ekonomik e, darboğazda olması, insanların alım gücünün düşmesi. Bunun temel nedeni tabii dediğimiz gibi insanların e, alım gücünün düşmesi. Yani daha düşük, aynı zamanda biz e, inan artık zaten hani yok denecek kadar az. Yani doğalgazla beraber e, bayi sayısı aynı bayi sayı. Doğal, doğalgazın gelmesiyle beraber mevcut abone sayılarımızda ciddi bir anlamda düşüşlük var. İşte kime hitap ediyoruz? Şu yukarıdaki mahalleler doğalgazın girmediği yerler artı yani köyler.